Merhabalar.
Ya da giriş hiç yapmasak mı abi? Bak hiç giriş yapmayalım.
Yüksekte neden abi giriş yapmıyor? Zor geldi. <laughs>
Yok abi, doğal olsun diyoruz ya, o yüzden.
Tamam, doğal doğal giriş ya.
Doğal olsun da mesela şu anda konuşuyoruz ya biz abi.
Merhabalar, RedBox'a hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Mustafa Parıldayan. qupsafety'nin yönetim kurulu.
O zaman şöyle yapalım. Herkese merhaba. Redbox'tan. Spontan olsun istedik. İlerleyen zamanlarda videomuzu eğer kanalımızı takip ederseniz videolarda ilerleyen zamanlarda neler yaptığımızı öğrenebilirsiniz. Bugün qupsafety Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Parıldayan'la birlikteyiz. Güzel bir sohbet olacağını düşünüyoruz. Yüksekte iş güvenliği ile ilgili bize kendisi bilgiler verecek. Merhabalar.
Merhaba.
Evet hocam, yüksekte iş güvenliği ile ilgili Türkiye'deki mevzuat nedir?
Yani tabii yüksekte çalışma çok spesifik bir konu aslında. Yani ciddi yaralanmalara, hatta ölümlere yol açabilecek bir çalışma grubuna giriyor. Dolayısıyla çok önemli. Tabii ülkemizde 6331 sayılı iş sağlığı ve güvenliği mevzuatı var. Bu mevzuat içerisinde birçok konudan bahsediyor. Fakat bizim konumuz yapı işlerinde iş sağlığı ve güvenliği kısmında şeylerini ayırmaya başladılar.
Hangi sektörlerde daha çok iş güvenliği tercih ediliyor?
Ya, tabii hemen hemen her sektörde, üretim yapılan her sektörde yüksekte çalışma yapılıyor bir kere.
Bunun bir şeyi var mı, mesafesi var mı?
Ama
Hani en azından bizi izleyenler
şöyle, tabii 2010 sanırım, çok bilgiyi tazelemem lazım. 2018'den önce, 2016'dan önce 3 metreydi yükseklik mesafesi. Ama tabii yapılan analizler sonucunda 3 metreden de düşenlerin hayatını kaybettiği ve ciddi yaralanmalarla karşı karşıya kaldığı görüldü. Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı o kısmı revize etti. Dedi ki adım atarak çıkamayacağımız her alan yüksekte çalışmaya giriyor. Dolayısıyla önlem almak gerekiyor orada. Herhangi bir düşme durumunda atıyorum çok hani bu masada işte lambayı değiştirecek arkadaş. Adım atarak bu masaya çıkamayız. Adım atarak çıkamadığı, yani kod farkı olan her alan benim için yüksek.
yarım metrenin üzerinde. Onun bir şeyi vardır herhalde. Metre olarak bir ölçü, bir ölçüsü var.
Yok, yok işte diyorum ya, orada hiç riske atmamış kendini. Yani kod farkı olan her alan Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı için bir yükseklik olarak kabul ediliyor. Atıyorum adım atarak da çıktı, düştü, oradan ayağını kırdı. Niye önlem almadı bu adam, buradan düştü şeklinde hesap sorabilir yani. Ama dediğim gibi masanın üstüne çıktı. Ampulü değiştirirken düştü. O yüksekten düşmeye giriyor. Dolayısıyla bakanlık geldiğinde bu arkadaşın kafası kırılırsa eğer, bakanlık gelecek hemen burada bir risk analizi yapacak. Emniyet kemeri takmış mı? Elini bir noktaya sabitlemiş mi? Yüksekte çalışmada olması gereken minimum kişisel koruyucuları bu arkadaşa sağlamış mısınız? Bunları sağlamadan önce burada bir risk analizi yapılmış mı? Bir sürü bir sürü deep sorulara giriyor. Dolayısıyla orada işveren hatalı çıkıyor.
Peki şimdi işveren dedik de Yüksekte çalışmayla ilgili bir şekilde bir eğitim söz konusu.
Riskli çalışma gruplarında mutlaka eğitim almalı ve her yıl bu eğitimin en az tekrarlanması gerektiğini söyler.
Yani sertifikanın da sürekli yenilenmesi gerekiyor.
Dolayısıyla bu yüksekte tabii yani her yıl bunun tazelenmesi lazım.
Sınıflandırması var mı bunun?
Var tabii ki var, kesinlikle var.
Hı hı.
İşte yüksekte çalışma ile ilgili işte birinci konular, ikinci konular çalıştığı bölgelere göre değişiyor. Bunu da tabii eğitmenler karar veriyor.
Ya biz Türk milleti olarak tırmanmayı seviyoruz. Dolayısıyla
Yani Türk milletinin sevdiğini çok düşünmüyorum da neyse.
dağcılık. Niye canım? Ne alakası var? Kapıya çıkan hani yan tarafta resme koyarız böyle.
Düz duvar diyeceksin herhalde. Düz duvara tırmanıyor. <laughs> Tamam.
<laughs> Kapı içinde bile tırmandığımız dönemleri hatırlamıyorum.
Türk milleti ben düz duvar olarak biliyorum <laughs> sevdiğini yani.
Düz duvara tırmanmayı seviyoruz.
Kapı kenarlarına evet.
Evet, kapı kenarları ve düz duvarlar.
Heh, işte orada çocuklar mesela kapı kenarlarına tırmanıyor.
Hı.
Tırmansın çocuk. Bizim de var evde. Kapıya tırmanıyor. Düz duvara tırmanıyor diyoruz. İşte biz buna bir emniyet kemeri, işte o kapının oraya bir ankraj noktası, kendini sabitlesin dersek
<laughs> Diyorum, müteahhitlere iş düştü. <laughs> Müteahhitleri şeye çağırıyoruz, göreve çağırıyoruz.
müteahhitler yok. Şimdi müteahhitler hakaret gibi olacak. Onlar anlamaz bu işte. Onları sokma buraya. Yani müteahhitler yapsınlar binalarını, sıkıntı yok. Binanın kolonlarını sağlam yapsınlar yeter. Biz oraya ankraj noktası oluştururuz. Onlar bizim işimize bulaşmasın yani.
Hakikaten ama müteahhitler deyince şey aklıma geldi. Şimdi biz bunu hep böyle endüstriyel bazda bakıyoruz. Yani genelde yüksekte çalışmayla ilgili mevzuattı, iş güvenliğiydi vesaire de hep böyle özel sektördeki fabrikalarla ilgili çalışmalar olduğu genel bir kanı. Aslında normalde öyle bir algı var ama aslında yüksekte çalışma olarak değerlendirmeyip yüksekte bir şekilde emniyete alma olarak değerlendirdiğimizde bugün bütün çatılarda yüksek binaların emniyete alınması gereken yerlerine bunların bu tertibatların olması gerekiyor aslında.
Öyle bir algı var aslında, evet. Olmalı. Tabii. Ya kesinlikle olmalı.
Yani ben çocukluğumda biliyorum babam çatıya çıkıp anten düzeltirdi.
Anten de işte çok tehlikeli mesela.
Yani çok tehlikeli aslında bu
Orada mutlaka böyle güvenli bir bağlantı noktası olmalı. Tabii tabii olmalıydı.
olmalıydı aslında, değil mi? Evet. Yani dolayısıyla sadece fabrikaların çatılarında, işletmelerin içerisinde emniyet mevzuatı zorunluluğundan çıkıp bunun aslında standart yaşamın bir şekilde olmazsa olmazı haline gelmesi gerekiyor, değil mi?
Yaşam tarzı haline, yaşam tarzı olmalı. Yani evet. Herkesin yapması gereken, uygulaması gereken bir aktivite bence iş güvenliği. Şöyle bir süre sonra şu oluyor. Yani evde çoluğumuz çocuğumuz için de bir sonraki adımını analiz edip ona zarar gelmemesi adına orada önlemler almaya başlıyoruz. Ne yapıyoruz? En basit örneği ortada bir sehpa var. Sehpanın kenarlarına kafasını evet.
Tabii kenarlarını hemen Ikea'dan <laughs> abi
Ha, Ikea'dan evet. Türk malı da var abi. Kenarlarına mesela en basit örneği o da bir bence şey bizim kendi içimizde yapmış olduğumuz bir analiz sonucunda aldığımız bir iş güvenliği de bunun gibi yani sadece prosesleri çok iyi bileceksiniz.
aksiyon.
Hamleyi öngörüyor olacaksınız ve bununla ilgili çalışan arkadaşın zarar görmemesi adına ne yapabiliriz dokümante ediyorsunuz. Yani analiz bu aslında. Güvenlik aslında güvenlik desek biz bunu hani iş güvenliği dediğimiz için insanlar hani uzakmış gibi gösteriyor kendini. Aslında güvenlik yani yaşam güvenliği, hayat güvenliği.
Şunu söylemeye çalışıyorum. Yani sokağa çıksak bugün iş güvenliği nedir diye sorsak kask diyecekler, iş kıyafeti diyecekler. İş güvenliğinden Hani çoğu insanın bildiği şey bu aslında, ayakkabı diyecek, evet.
Ayakkabı diyecek. Aynen, aynen. Eldiven giymen gerekiyor diyecek. İş eldiveni giymen gerekiyor.
Eldiven giymen, aynen öyle. Çünkü dışarıda da böyle yani bunları biliyorlar sadece.
Çünkü bunları biliyorlar tabii tabii. İş güvenliği dediğin için öyle aslında.
Ama bakıyorsun mesela şimdi büyük inşaatlarda da ustaların hiç kemer taktığını görmedim ben. Yani son döneme kadar ki böyle
Ya aslında takıyorlar. Yani takıyorlar artık hani önceden hiç yoktu dediğin gibi.
önceden hiç yoktu işte. Evet.
Hiç yoktu abi. Hiç adamlar hani çünkü rahat çalışamıyorlardı. Daha çok benim düşme riskimi arttırıyor gibi
Kordon gibi <laughs> geziyorlar.
aynen geri bildirimleri oluyordu.
Evet.
Biraz daha bu algıyı yıktık gibi. Çünkü her yeni gelen jenerasyon biraz daha bilinçleniyor. Dolayısıyla orada işveren ona o KKD'yi sağlamıyor olsa bile kendisi talep etmeye başlıyor. Bu seviyeye yavaş yavaş gelmeye başladı sektör.
Zaten çok taze bir sektör aslında.
Ya yüksekte çalışmaya geç.
Türkiye'de en azından.
İş güvenliğiyle alakalı çok bilinçli bir toplum değildik.
Hı hı. Hı hı.
Bazı kurumsal firmalar kendi içlerinde böyle hani firmalar şey kişiler çalışanlar zarar görmesin diye önlemler alıyordu ama bilinçsizce iyi niyetli alıyordu. Şimdi iş güvenliği kuralları, işte iş güvenliği uzmanları devreye girince biraz daha profesyonelleşti o kısım. Süre gelen yıllarda kendini geliştirdi iş güvenliği Türkiye'de. Şimdi de tabii iş güvenliğinde yüksekte çalışma bizim uzmanlık alanımız. Biz de bu kısmı geliştirmek için Türkiye'de ciddi projelere imzalar atıyoruz.
Pilot bölüm olarak bunu değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. YouTube'da olmaya gayret edeceğiz. İlgi gösterir, bizi takip edersiniz.
Yani günün sonunda şey yani evinize, çoluğunuza, çocuğunuza ulaştırmak için biz elimizden geleni yapacağız size.
Biz de görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.